Günaydın.
Günaydın. Öyle sabah selamıyla kurtulamazsın benden. Öğle yemeğinde de beni hatırlayacaksın.
Şimdiden ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Akşam görüşür müyüz?
Bir annemi göreyim iş dönüşü. Sonra ararım seni.
Tamam. Hadi iyi çalışmalar o zaman.
Ya bana müsaade o zaman. Seni seviyorum.
Kırmızı tül üzerine Fransız danteli. Gösteriş yapmadan ben buradayım diyen bir tarzı var.
Nasıl buldun?
Nefes kesici.
Elbiseyi kastetmiştim.
Ben de. Çok güzel.
Tırtıklama İrem. Eve gidip yemek pişiririz 2 dakikada yersin mis gibi.
Ama o zaman ekmek soğur.
Ama karnını doyuruyorsun. Zeliha abla. Zeliha ablacığım. İyi misin? Hadi seni bize götüreyim. Annemle laflarsınız, kafan dağılır.
Hadi abla ya, kolum koptu.
Dur İremciğim, 2 dakika bekle. Zeliha abla.
Hadi.
Ay Sibel, kızım sana bir paket geldi.
Paket mi?
Evet.
Ne paketi ya?
Ay bilmiyorum ki, aç meraktan çatlayacağım çabuk hadi.
Bu bizim moda evinden gelmiş.
Allah Allah, kartı oku kartı.
Gösteriş yapmadan ben buradayım diyor. Bu sözler asıl senin için söylenmeliydi. Umarım bu elbiseyi senin üzerinde görme mutluluğunu benden esirgemezsin. Bora Tunalı.
Aa, ne cesaret ya. Bir dakika, bir dakika. Bu bildiğimiz Bora Tunalı mı? Yani hani şu çok zengin olan.
Evet anne, onun oğlu.
Ay Sibel. Hii. Kızım. Ay bu rüya gibi bir şey.
Anne koy onu kutuya, ben geri göndereceğim onu, istemiyorum.
Ay hayatta olmaz, saçmalama. Ay bununla sinema yıldızları gibi olacaksın.
Anne, başına çalsın elbisesini ya.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Deli edeceksin beni Sibel.
Emir, ben de size gidiyordum. Annene bakmaya. Bakışı bir tuhaftı. Durdurmaya çalıştım ama durmadı.
Nerede gördün?
Ya sizin evin orada. Ama 2 saat falan oldu. Ben de telaş yaptım.
Tamam, sağ ol. Ya anne seni arıyorum 2 saattir. Niye aramıyorsun? Niye haber vermiyorsun? Öldüm meraktan ya.
Kalkar mısınız lütfen? Kocam gelecek şimdi.
Anne.
Lütfen. Biz onunla hep burada buluşuyoruz da kalkar mısınız? İlk defa da burada buluşmuştuk.
Anne ben Emir. Oğlum.
Kocam gelecek. Biz yemeğe gideceğiz. Beni şık lokantaya götürecek. Ama kalkmanız lazım.
Anne hadi eve gidelim gel ne olur hadi. Hadi gel.
Ne evi ya? Ne evi? Eve falan gitmem ben. Kayınpederim çok kötü davranıyor. Gitmeyeceğim o eve. Kocam gelecek şimdi. Kalkar mısınız lütfen?
Bak geldik sokağımıza, evimize. Hadi gel.
Benim evim burada değil.
Anneciğim evimiz...
Bırak beni. Kimsin sen?
Anne tamam bağırma, sakin ol, evimiz bu.
Kocam var benim. Dokunma bana. Terbiyesiz.
Anne hadi gel.
Ben kocamı bekliyorum. Bırak.
Tamam anne rezil oluyoruz.
Dokunma bana.
Lütfen gelir misin hadi.
Aa, bırak.
Anne gel. Anne.
Dokunma bana. Kimsin sen ya?
Hadi gel ne olur.
Bırak.
Tamam gel sıcak çay vereyim sana. Bak üşüdün. Üşümedin mi?
Üşüdüm üşüdüm. Çay içeceğim ben.
Tamam gel. Tamam gel çay yapacağım sana. Gel anneciğim. Biz. Gel. Adıma dikkat et.
Görüyor musun bak. Kocası öldü, kadın 2 günde delirdi. Yine şanslıymış, oğulları başında. Biz ne yapsaydık? Eteğimde el kadar çocuk. Sahip çıkan kimse yok.
Sakinleştirici yaptım ama sizin psikolojik yardım almanız lazım. Hatta belki klinik tedavi. Böyle iğneyle falan olacak iş değil bu.
Ha, borcumuz bir saniye.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.